Furkan abiden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cille kartlarıyla nasıl oyun oynanır? Şimdi cille kartlarıyla oyun oynamanın yöntemi. Şu şu saldırının yanında yazan yazılar aslında e, kaç vuracağı şey. Burada da muhtemelen sağlığı. Evet, sağlık. Ve buradan örneğin bir savaştıralım. Şimdi ben Alchemist'te ne yaptırabilirim? Ee, Alchemist'te hangi saldırıyı yapsam? Gül ne? Ay pardon, gülle saldırısı yaptım. yüz elli vurdu. dokuz yüzden yüz elliyi çıkaralım. Ben bir düşüneyim. dokuz yüzden yüz elli çıkınca ee, tam bilmiyorum. beş bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz elli canı kaldı Senmur'un. Arkadaşlar, bunun gibi içerikler için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bakalım. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.